D N R garajdayız.
Yok abim be, valla şu anda ihtiyaç yok.
Muttalip abimizin yanındayız.
Merhaba canım. Merhaba canım.
Şimdi şu lekeyi bakalım.
dokuz aydır çıkmayan bir leke. Biz burayı tuttuk tutalı leke. Burası eskiden böyle mal sahibinin toptan reçeli cartı curtu varmış. Bilmiyoruz ne lekesi. dokuz aydır çıkmıyor. Ne ozonlar, ne acele, ne domestoslar.
Abi bir siler misin ya?
Şeref duyarım kardeş. Ama buraya çıkartmadı işte. O olmadı.
Ne, ne olmadı abi ya?
Oradaki siyah şey kaldı.
<laughs> Abi yok.
Lan bir kulp bulayım ya. Nasıl malzeme oğlum? Oğlum harbiden çıkarttı lan. Mustafa abine bunu atmam lazım lan. Musti'ye atmam lazım. Bebek açken şey yaptı lan. He?
Hangi malzememiz çıkarttı? Ascover motor yağ sökücü.
Yanlış anlama, motor yağı değildi bu ha. Motor yağını zaten çıkartıyor.
Motor yağı değildi değil mi abi?
Değil.
Ya burada önemli olan bir de şu var. E, Muttalip abimiz denemiş. Çok malzemeler sürmüş. Çıkartmamış yani. Onun üstüne biraz daha sıkalım abi, orayı da yumuşatır. O da kalmaz yani. Biraz beklesin.
Sanki bu şey gibi lan. Yaşar.
Ne abi?
Sanki fayans siyahlaşmış gibi. Sanki leke gibi değil o ya.
Neyse abi, sonuçta istediğin lekeyi çıkarttık.
Çıkarttı vallahi lan, helal olsun ha.